Herkese merhaba, ben Muratcan. Bu videoda sizlerle Instagram'la ilgili kendi yayınlamış olduğu algoritmayı inceleyeceğiz. Aynı zamanda ana sayfa nasıl sıralanıyor, hikayeler nasıl sıralandığını kendileri açıklamış oldu. Ben size zaten bunları daha önce söylemiştim ve burada sadece kendileri tarafından onaylatılıp daha nelere dikkat ettiklerini burada tamamen kanıtlarıyla paylaşmış olacağım. Dilerseniz hemen geçelim. Instagram'ın kendi blogunu tamamen Adam Mosseri tarafından yazıldığını söyleyebilirim ve Instagram'daki ilk paragrafta şu söylüyor. Anlamadığınız şeye güvenmek zordur ve Instagram'daki birçok hatalı paylaşımlar olduğunu görüyoruz. Yani algoritma hakkında yanlış bilgiler verildiğini görmekteyiz. Biz Instagram ekibi olarak bunları tamamen şeffaflaştırmaya çalışıp sizlere burada sunuyoruz demişler bu blog yazısında. Şimdi Instagram'ın dediğim gibi ben de şöyle yorumluyorum. Gerçekten Instagram hakkında çok fazla yanlış bilgi var. Hele hele siz de görmüşsünüzdür. Keşfet çok önemlidir diyen birçok kişi var. Aslında keşfet farklı farklı insanlara, farklı ilgi alanları, yeni ilgi alanlarını bulmak için alandır. Zaten burada da kanıtlayacağım, merak etmeyin. Bu videoda sadece ana sayfa ve hikayelerin algoritmasını anlatacağım. Yoksa diğerlerini de anlatırsak bu videodan çıkamayacağız açıkçası. Onun için ilk ikisine bakalım, ardından ikinci bölümü tekrardan anlatırım orada. Şimdi öncelikle algoritma nedir diye başlamışlar. Algoritma belirli başlı şeyler yapılarak insanlara öneriler gösterilir diyor ama tek bir algoritma kullanmadıklarını burada tekrar ederek söylüyorlar. Ve gerçekten burada insanlar şunu söylüyor. Ya tek bir algoritma var. Yani bir algoritma varsa onu şey o yapıyor. Sadece o. Başka bir şey yok. Halbuki yazılan şey de keşfetin ayrı bir algoritması var. Ana sayfanın ayrı bir algoritması var. Hepsinin birer bir algoritması farklı. Bunu tekrar burada söylemişler. Evet, burada aynı zamanda şuna değiniyor. iki bin on yılında algoritma diye tam olarak bir şey olmadığını, aslında algoritma tamamen kronolojik olarak çalıştığını, yani siz bir paylaşım yapıyorsunuz, ben sizi takip ediyorsam benim ana sayfama düşüyordu. Yani herkes paylaştığı anda görüyordu. Fakat oradaki insanlar birbirlerinin paylaştığı şeyleri görerek beğeniyordu. Ama iki bin on altıya gelindiğinde bu olay çok farklılaştı. Kronolojik sıranın doğru bir şekilde, iyi bir şekilde çalışmadığını gözükmeye başladı. Çünkü niye? Çünkü çok fazla kullanıcı olduğunu gösteriyor. Ya zaten sağ yazıda da şurada yazıyor. Gördüğünüz üzere çok fazla kullanıcı olduğu için doğal olarak artık kronolojik sıra tam doğru bir şekilde çalışamıyor.
Ve doğal olarak yüzde yetmiş oranında artık takipçilerinin birbirlerini takip etse de o içerikleri göremediklerini, artık sadece belirli başlı şeyleri göre-, görebildiklerini, çünkü çok fazla içerik üretiliyor artık o zamandan beri ve hatta şu anda günümüze bakılırsa ta iki bin ondan ta iki bin yirmiye bahsediyoruz. Bakın o kadar çok kullanıcı kullanıyor ki bu uygulamayı. Şimdi kronolojik sıraya getirseler kim bilir ne olur. Hatta canlı yayında çalışanı demişti.
The chronological feed, which I loved. You know what I mean? I loved the, I loved the chronological feed.
Yeah.
It was probably three and a half years of just knowing exactly how something was gonna perform within the first thirty seconds to a minute.
Ya acaba kronolojik sıraya mı getirsek tekrardan? Yani çok da olumlu bakmamışlardı. Bunu zaten söylemiştim ama getirirlerse yani yüzde yetmişten fazla içeriği tekrar göremeyeceksiniz. Onun için kronolojik sırayı getirmeyecekler, merak etmeyin. Bunun için Instagram'ın ana sayfa veya bu tür keşfet hikayeler bölümüne farklı farklı algoritmalar koyarak ve sinyaller alarak bu şekilde sıralamayı yaptılar ki bu kronolojik sıradaki sıkıntıyı yaşamamak için. Bunun için story kısmında tabii ki de yakın kişileri takip etme kısmı tabii ki de oldu ama orada keşfet bölümü de var. İşte burayı çok iyi dinleyin. Keşfet bölümü yeni alışkanlıklar veya yeni şeyler keşfetmek için o bölümü yapıldığını yazıyor. Hani ben size diyordum ya, keşfet çok çok önemli bir yer değil. Orası yeni kişiler, ilgi alanları bakmak için bir alandır diye. İşte burada da kanıtlanmış oldu. Diğer başlığımızda ise feed ve hikayeler, yani ana sayfa ve hikayeler nasıl çalışıyor, nasıl sıralanıyor? Şimdi burada kendilerinin özetleyerek ilk bir iki cümleye göre baktığımız zaman Instagram'daki keşfet ve Reels'tan daha kolay bir algoritmasal sinyaller alınıyor. Sinyaller diyeceksiniz. İleride zaten şunu değineceğiz. Sinyaller onların için aslında sizin yaptığınız alışkanlıklara göre ana sayfanızı ve hikayelerdeki sıralanmalarınızı o şekilde sıralıyorlar. Bunu da burada değinmişler ve dediğim gibi keşfetten ve Reels'lardan daha basit bir algoritma çalışıyor. Genellikle kendi takip ettikleriniz bu ana sayfa ve hikayelerinizde gözükmektedir. Tabi istisnalar oluyor. Bunların içerisinde bazen içerik üreticilerinin daha benzer kişiler oluyorsa burada gösteriliyor. Hatta bunların arasına biz sponsorlu reklamlar yerleştiriyoruz. Peki bu sinyaller tam olarak nedir dediğinizde bu sizin benim daha önce dediğim gibi hani ne demiştik? Beğeni, yorum, kaydetme gibi bu eylemler bir sinyaldir. Ama bunun dahilinde ben daha daha önce demiştim ki size bunların içerisinde zoomlama, Veya bunların içerisinde detaylı bakma, yorumları okuma, bunları açıklama kısmını okuma gibi verilerini burada da tekrardan değinmişler. Hatta şöyle değiniyorlar. Burada içeriğin kendisi hakkında daha sıradan bilgiler, örneğin ne zaman yayınlandığı, bir video ne ise ne kadar uzunluğu veya eğer o videoda ne kadar çok e, bakıldığına ve hatta konuma göre sıralandığına bakılıyor. Bu birinci. Gönderen kişi hakkında, yani siz bir içerik ürettiğinizde bu içeriğin hakkında ne kadar detay verdiğiniz, o içerikte ne kadar çok bilgi verdiğinize bakıldığını gösteriyor. Bunlar da bir sinyal. Diğer bir sinyal ise size demiştim ki tek içerik paylaşarak bitmiyor bu iş. Sizin de bir aktiviteniz olması gerekiyor derken sizin de bir aktiviteniz önemli. Sizin ne kadar çok beğendiğiniz, ne kadar çok kişiyle etkileşime geçtiğiniz, sizin benzer kitlelerle, takipçilerinizle veya müşterinizle beğenileşiyor musunuz, yorum yapıyorsunuz mu, onlara geri dönüyorsunuz mu gibi bunlara da dikkat ediyorlar. Hatta daha detaylı bir diğer maddesinde de değinmişler. Biriyle etkileşime geçmek. Bu sizin yorumlarınız. Hatta size ne demiştim? D M'lerinizde mümkün olduğunca dönün. Çünkü onlar sizin potansiyel takipçiniz veya müşteriniz. İşte burada da tekrardan değinmişler. Bunların hepsi bir sinyal. Bu sinyalleri toplayarak ana sayfa ve hikayelerinizi ona göre sıralıyor, takipçilerinize göre. Yani siz karşı tarafa bu sinyalleri ne kadar çok yapıyorsa, takipçileriniz de bu şekilde ne kadar çok yapıyorsa bu verileri sentezliyor ve onlara göre yönlendiriliyor. Burada şuna da değinmişler. Instagram'da hani bazen etkileşimlerim düştü, neden oluyor böyle bir şey diyorsunuz ya, acaba shadow ban mi yediniz diye düşünüyorsunuz ama aslında buna da değinmişler burada. Sizin yaptığınız etkileşim, son etkileşimlere göre de ilerliyorlar. Bunların sinyallerini topluyorlar. Bunların içerisinde yorum yapma, beğeni, kaydetme, profil fotoğrafına dokunup profil ziyaretine gitme ve profilde ne kadar çok zaman geçirdiğiniz, bir eylem bulunma olasılığınız ne kadar yüksekse o eylemi ne kadar fazla tartarsak gönderiyi o kadar çok görürsünüz. Yani bir kişiye ne kadar çok etkileşime girerseniz o kadar çok onu tekrar tekrar görürsünüz. Şurayı çok iyi dinleyin şimdi. Zaman içinde sinyalleri ve bazen tahminleri ekleyip çıkarıyoruz. Yani ana sayfada çıkarıyorlar bazen, bazen göstermiyorlar. Niye? Gerçekten ilgilendiğiniz şeyi tam olarak bulmak için yapıyoruz bunu. Şimdi sizin takipçiniz eğer ana sayfada görmüyorsa bu sizinle alakalı değil. Ama o kişiyi denetliyor aslında. Yani benim daha önce dediğim gibi her zaman beğenmek zorunda değiller. Ama bu Instagram tarafından arada çıkarılıyor ve test ediyor. Eğer sizi Tamamen eğer fark ederse, aa acaba bir sıkıntı mı var, gidip benim bir profiline bakayım dediğinde o zaten sinyali bloke etmiş oluyor ama bunu zaten yapmasına gerek yok. Instagram bunu kendisi deniyor burada bunu. Ama diğer bir paragrafımız ise eğer siz topluluk kurallarını ihlal ediyorsanız, işte etkileşim miktarını hızlı bir şekilde, işte bugün spam aldım, işte bu kadar e, yorum atarsanız sevinirim, işte emojiler, cartçurtlar, bunlar hani böyle spamimsi veya topluluk kurallarını ihlal edecek. Bunların içerisinde D M grupları, etkileşim grupları, çekilişler, bunları da dahil ediyor. Burada bunları yaparsanız sizlerin erişimlerinizi tabii ki de düşürüyoruz diyor bunlar. Çünkü topluluk kurallarını ihlal ettiğini burada da söylemiş oluyor. Hatta topluluk kuralları için linkleri de bulundurmuşlar. Bunun için Instagram'da benim yorumum her zamanki şu. Eğer siz içerik üretmek istiyorsanız Instagram'da gerçekten içeriğinizi üretin. Ama içerik üretirken gerçekten istikrarlı olun. Bakın burada ana sayfa ve hikayelerin nasıl sıralandığını sizlere burada anlatmış oldum. Bir sonraki bölümde keşfetin ve aynı zamanda Reels'ın nasıl bir sinyaller topladığını birlikte bakacağız. Onun için eğer abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Ve bakın şimdi şurada iki tane videomuz çıktı. Bu iki videodan bir tanesine tıklayarak diğer bilgilerime de bakabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.